Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım.
Fatih ile Zeynep sonunda mutlu, huzurlu bir hayata adım attılar derken geçmişte çözemedikleri meseleler şimdi karşılarında. Şimdi tek korkum eğer Ertan'a gerçekleri söylerlerse Ertan'ın Selim'i onlardan alması.
Fatih ve Zeynep'in aşklarına bayılıyorum. Hem romantik hem duygusal hem de eğlenceli. Benim tek korkum onların yaşadığı gibi bir aşk yaşayamamak.
Girdiğim yeni ortamlarda yeni insanlarla tanışıyorum. Yeni yerlere gidiyorum. Kısacası farklı renklerin arasında bulunuyorum. Ve ben bu renklerin içerisinde kaybolmaktan korkuyorum. Yani laf odur ki geldiğim yeri unutacağımdan korkuyorum. Tek korkum kendimi kaybetmek.
Tek korkum benliğimi kaybetmem. Sarhoş olmak, o tarz şeylerden bahsetmiyorum. Kendim olmaktan çıkmak, kendimi kaybetmekten bahsediyorum. Kendim olmaktan çıkıp başka biri olmaya başlamam.
Benim hayattaki tek korkum keşke demek. Hayatımın son evrelerinde tam ölürken keşke şunu yapsaydım demek. Umarım hayatım boyunca hiçbir keşkem olmaz. Çünkü ben hayatımı keşkelerle değil, iyikilerle yaşamak istiyorum.
Ya benim tek korkum değer verdiğim insanları kaybetmek.
Benim tek korkum hayal kuramayacak seviyeye gelmek. Hayır, bir hayal kuruyorum. Belki hayatımın merkezine oturtuyorum. Yani ilk defa bir şeyden emin oluyorum. İlk kurduğum hayal olmuyor. İkincisi olmuyor. Üçüncüsü de olmuyor. Ben bunları bir kenara atıyorum. Ama en sonunda kuramazsam.